I keep on moving forward, always getting closer. I march until it's over. And just like a soldier, I keep on moving forward, always getting closer. I march until it's over.
Just like a soldier, I keep on moving forward, always getting closer. I march until it's over. And just like a soldier, I keep on moving.
Herkese selamlar, merhabalar. Baba hoş geldiniz. Bugün siz istediğiniz Jhin oynuyorum. Normalde karşıdaki picklere hiç uymayan bir pick diyeceğim de. Ufaktan uyar ama Aurelion Sol, Camille gibi şampiyonlara karşı gerçekten bir tık ben useless buluyorum ama oynayacağız arkadaşlar. Global top 1 kardeşim Jhin. Bugün can yakmaya mı geliyor? Yeni build'le bak. Yeni build'le altın çizmek istiyorum. Gerçekten build'imiz türünün tek örneği. Harbi net diyorum size. Bot 1'e girdik arkadaşlar. Frikin kardeşimizi biliyorsunuz. Fransız kurvasan kardeşimiz ekmek <laughs> olarak dünyaya gelmiş diyormuşum bir anda. Neyse. Karşımızda kim var? Ezreal ve Lux. Güzel. Rakip de güçlü, biz de güçlüyüz. Size birazcık Jhin'i öğretmeye çalışacağım. Matchup'ı öğretmeye çalışacağım. Şimdi rakibin Q'sunu yemeyeceksiniz. İkisinin de Q'sunu yemeyeceksiniz. Minyonlardan 3. ya da 4. minyondan Q'yu sektirmeye çalışın bak şimdi. Görüyorsunuz değil mi? Buradan seçebiliyorsunuz. Q ilk minyondan atarsanız kendi aralarında sekecek. Ama geçip de yani dediğim tarzda yaparsanız rakibe vurma ihtimaliniz var. Şu an yok çünkü adamlar çok uzakta. Q'muz yetmez, haberiniz olsun. Kaçsın o, yapacak bir şey yok. Şu Q'yu attık, ikisi arasında sekti. Ezreal, Ezreal, Ezreal'a. Tamam, bir tane daha vuralım şuna. Bayağı vurduk. Şifalarını da aldık. Aynen öyle. Single target. Bir tane hedefe doğru vurmaya çalışmanız lazım. Ama az önceki olay gibi mesela Ezreal çok arkaya gitti. Başka bir fokus kalmadıysa ha, yapacak bir şey yok. Geçip de Lux'a vuracaksınız. Yani Lux'a da vurabilirsiniz bu matchup'ta. Hatta Lux'a vursanız bence bir tık daha tatlı olabilir. Şuradan hemen bir yemişlerimizi yiyelim ve devam edelim babacım. Adamlar low HP. Yemişlerini yediler mi onlar? Yemişlerdir ya. Çok vurduk onlara. Şöyle bir tut bakayım, tutuyor musun? Tuttu. Stun var mı? O da var. Aynen öyle. Aynen öyle. Adamlar iyice hapsoldu. Bu tarz oyunlarda ne yapmanız gerekiyor? Hemen anlatıyorum. Totem atacaksınız ki gank yemeyelim. Scuttle'ı da alamamışız. Scuttle'ı bizim jungle alır artık diyecekken Camille'ı burada gördüm. Oo, ben de stunladım. Çok iyisiniz. Helal. Hepimiz kitle kontrolü koyduk. Bak. Mermi olsaydı şeyde flash koyacaktım da. Mermim yok. Gitsem hiçbir şey yapamayacaktık. O yüzden gerek yok.
Ölme lan. Nice. Bu oyunu kazandık ya. Bu hamleden sonra kazandığımızı düşündüm. 5 level olursam aslında önüne geçer ama bilmiyorum. Deneyelim isterseniz bir. Ulti ile kesmeyi. Mana yok ki. Şurada bir base koyalım. Tek yemeyecek zaten. O yüzden bence gitmek mantıklı. Build'imiz şu şekilde. Build'i de anlatayım size. Ben Youmu'yu gerçekten çok seviyorum Jhin'de ve denediğim build'lere göre Draktharr denedim, Serilda denedim, Fani Atrat denedim, Ebedi denedim. Ebedi'nin gerçekten fiyatı çok yüksek olduğu için bence Ebedi ilk item çıkmanın bir manası yok. Youmuu çıkarsınız eğer ilk ejder fight'ında işlevsel olabiliyorsunuz. Yani kafanıza göre ben bu şekilde çıkıyorum. Sizler de yapabilirsiniz. Tam olarak ittirmeyelim koridoru. Minyon kaybetsinler. Bak bir tane kaybettiler. Bekleyelim. Ejder'e daha var zaten. Last atalım. Hatta ittirelim. Diğer yerlere bir üstünlük kurabiliriz. Yemişlerini kıralım. İttirdik. Bakın wave seri ittirmemin bana ne faydası oldu? Bu tarz oyunlarda ne yapıyorsunuz? Wave ittiriyorsunuz. Ejder mesela 15 saniye mi vardı? 15 saniye varken bak ben şu an lane'e doğru gidiyorum ve item almışım. Buradaki scuttle'ı alabiliriz ya da mid'e doğru move'layabiliriz. Bot push'u ya da mid push'u almaya yardımcı olabiliriz. Her türlü şey yapabiliriz. Anladınız mı? Olay bundan ibaret. O yüzden oyunu lane push'una doğru yöneltmenin amaçlarından bir tanesi bu. Bak mesela ben Ranked Games'te ne yapıyordum? Slow push atıyordum. Rakibin gelmesini bekliyordum. Gürkan'la birlikte kesiyorduk adamları. Her zaman slow push atmayacağımızı öğrendim. Her zaman lane ittirmeyeceğimizi anladım falan filan olayları döndü. Bunlar da tecrübe. Şuradan bir iki tane vurayım. Belki ölür. Ha. Ejderi alalım. Adamlar da Herald'ı aldı zaten. Bayağıdır oynamadım ama fena da değiliz herhalde. En azından bazı şeyleri görüyorsunuz. Aurelion Sol'un engage'ine dikkat. Kaldı çocuk. Flash atar en kötü. Tuttuk tuttuk. Güzelsiniz. Vur şu çocuğa. Tamam ben de diyecektim. Oo. Şöyle bir stun atsak ona. Tuttu o da. Tuttu herhalde, öyle görmeden söyledim ama tuttu sanırım. Mid kuleye vuralım isterseniz babacım, gelin. Ne dersiniz? Alırız herhalde. Armor çoğalmasın da. Tam armor çoğalmıyor. Güzel. Dakika 4'e kadar mı bu armor geçerliydi? Aurelion Sol'e tekrardan dikkat edin.
Aurelion Sol bizim canımızı yakmasın, problem yok. Aurelion Sol çünkü counterlıyor bizi. Ha, Camille da counterlıyor aslında ama yapacak bir şey yok. Hani o tür şampiyonlara direkt olarak hani kite'leye kite'leye. Mesela sen şeyle de kite'larsın. Jhin kardeşimizle de kite'larsın ama bir Kai'Sa'nın kite'ını yapamazsın ki babacım. O yüzden Hyper şampiyonlar bu tür şampiyonlara karşı daha iyi oluyor. Misal Akali'ye karşı oynamak gerçekten çok problem. Özellikle buff'lı Akali Allah kahretmesin ya. Rengar misal. Problem. Oo, güzel tuttu he. Helal helal helal. Rengar kardeşimiz buraya gelse bir tur şuradaki çocukları düşürsek valla çok iyi olacak. Hayrına gelsen iyi olur. Ya da CT gank'e gelsen de yeter, yoksa biz keseriz bunları. Baksanıza nasıl vuruyorum. Köpek gibi vurmaya başladık. Baya güzel tutturdun, öldün. Aynen öyle. Tutalım şunu. Ultiler bir tık leş oluyor ama yapacak bir şey yok babacığım. <laughs> Alışmak lazım. 400-500 maç oynadık falan ama uzun zaman oldu açıkçası. Şöyle tuttursak. Tamam, bir flash koyalım. Evde ufak bir takırtılar var, kusura bakmayın. Bir pazar günü olduğu için bunu ne zaman atarım bilmiyorum ama şu an tarihi göstereyim. 19 Eylül'de atıyoruz. Çekiyorum daha doğrusu. Kusura bakmayın bu yüzden. Pazar günü bir pazar temizliği bilmem ne. İttirip gidelim. Aslında last hit atıp kuleye almak mantıklı olabilir. Kankam bir dursana bak. Kuleye alıp gideceğim. Çekil. Ha, şeydeki TF de geldi. Güzel. Tutturacağım ben de. Baksanıza TF, Nami, Jhin. Kendi ismimi unuttum. Shima desem daha iyi olurdu. İstanbul'daki <laughs> Gaming House'a gitmiştik. Baba Starbucks'taki bardağın adını kardeşim Shima olarak yaptı. Ne düşünüyorsunuz? <laughs> Vizyonsuzluk. Aynen öyle. Aynen öyle babacığım. Ejder de geliyor. Şu ebedi bitmiş olsa güzel olurdu. Adamlar ejdere bak. Yetişemeyecek diyecektim, yetişir. Geldim geldim. Oyna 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 oyna. Şuna dikkat edin de. Güzel kart. Keser miyiz? Camille bak ulti atacak bana. Bana bakıyor, bana bakıyor. Şöyle stun. Hadi. Ah be. Tutuyordu. Bence nice try. Şimdi ebedi bak. Baba ben şöyle bir oyun yaptım. Ebedi gelsin diye bekledim. Ne yapıyor bu?
Last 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 last. Öldü. Öldük ama burada. Oğlum onu da keseyim. Oo, babana Jhin'i ha. Gitmeden 15 kişiyi çıkarttım diyenler var chat. Aynen öyle. Draktar alalım şimdi. Sonra statüye çıkalım. Of diyorum size ya. Demeye harika olur. Bak net size söylüyorum. Alın gelin babacım bunu. Çıkın. Jhin oynamak istiyorsanız bak bu maçlarda oynarsınız ya. Pronomi yazıyor. <laughs> Aynen öyle. Aynen öyle kardeşim. Biz zaten maymunuz. <laughs> Biz maymunuz zaten. Güzel tutturdu ama Q'ları başta olsun. Hepimiz aynı anda single target yapıp tak diye çöktük adamlara. Mesela turnuvalarda şöyle bir olay var. LoL'den belki biliyorsunuzdur. Durun şimdi. Fight'a odaklanalım bir tur. Şöyle kaçamayın be. Baba ulti tutturamıyorum ben. Bir tık ne oldu bana ya? Neyse. LoL'den belki biliyorsunuzdur, maçlarda bakın. Adamlar hep şöyle söylüyor. Mesela bir tane hedef seçiyorlar. Şu an kim diyelim? Lux diyelim. Herkes Lux'a fokuslanıyor. Lux, Lux, Lux diye herkes bir anda bağırıyor. İşte atıyorum Lux spell attıysa Lux'ın şusu yok, Zhonya'sı yok, flash yok, bilmem nesi yok diye bağırıyor herkes. Bir anda fokuslanıyorlar. Biz de aynı şey yaptık. Ses açmadık ama baba şey yaptık yani, adamlara bir anda çöktük. Güzeldi, hoşuma gidiyor böyle oyunlar. Furkan bir bağırıyordu size <laughs> yemin ediyorum, işte kim olsun Lux örneği verelim gene. Lux Lux Lux. Tüylerim diken diken oldu ha, turnuvadayız bir de. O öldü mü? Aynen öyle. Aynen öyle kardeşim. Yatıyorsunuz aşağıya. Ne yapıyorsun oğlum? Agresif E atmana ne gerek var? Önde değilsin ki. Quad mı geliyor? Penta mı geliyor? Hadi lan babaya bir salın. Videodayız bak. Allah rızası için. FPS zaten 42'ye düşmüş. Konya'ya buradan selamun aleyküm. Hop güzel. Stunladık mı? Şöyle yapalım. Bozma, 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 bozma. Seni bir kez öldüreyim be. Allah rızası için be. Sen ne yapıyorsun kardeşim Kemal? Nick'i çok garipmiş. O yüzden pek bir telaffuz etmek istemiyorum. Hemen. Draktar da bitmiş. Ops babacım bir base atıp geliyorum. Red'i alırım. Allah rızası için o red'i bana verirseniz güzel olur yani. Base'imi bozsaydın çıldırırdım bu arada. Çığlık atardım videoyu kapatıp. Teşekkürler bozmadığın için bebeğim. Go kardeşim. Babanın farm'a baksanıza. Farmville diyorum size ya. 1100, 1500 falan var ya. Bir de statik çıktık mı babacım? Ben statiği çok seviyorum ya. Hatta yeni itemi de çıkabiliriz diyeceğim de. Hmm.
Yeni itemi çıkalım lan hadi. Sizi mi kıracağız? Şuna bir W alsam ölür mü? Ölmedi. Q sektirebilir miyim? Konuşamadım. Onu da yapamadık. Şima babacım sen de çüş yani. Ya baba flash atma öyle. Ben sinirleniyorum harbi. Aynen öyle. Öldük ama. Aynen öyle öldük. <laughs> Bir tane Zhonya alalım. Şımarmayalım. Ben mesela sattım şu an. Ama eğleniyorum açıkçası. Oyunun amacı eğlenmek değil mi lan bro? <laughs> Aynen öyle. Aynen öyle eğlenmek. Adamlar FF verecekti zaten. Son anda dedim ki hadi eğlenelim bro. Ben oraları kırptım <laughs> falan filan demişim bir anda. Yok yok sakin. TF bekliyor sanırım çünkü adamın skill'i var diyecektim de attı orada. <laughs> O yüzden boş verin, beklemiyormuş demek ki. Barona girin de bir ben attım hadi. Hadi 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 hadi. Barona girin. Bu çocuk ha, bunu Aurelion Sol şey sandım, Jax sandım. Aurelion Sol kardeşim ne haber? Dikkat edin orada. Ben şuraya ittireyim. Aurelion Sol ilk başlarda çok güçlü. Yemin ediyorum var ya. Bir insekler bir şeyler dönüyordu. Of diyorum size ya. Belki hatırlarsınız. Sezon 1'de falan. Oynanacak pek şampiyon da yoktu ama. Gerçekten ben beğeniyordum Aurelion Sol'ü. Bir Orianna vardı midde alınan. Bir de şey vardı. Aurelion Sol vardı. Başka bir şey yoktu. Şurayı bir totemleyelim. Al ejderi ya. Hep böyle rakip mi alacak 4 tane ejder? Al babacım. Vallahi duygulandım ya. Harbi üstüm yırtasım geldi. Şuraya atalım da. Şuraya da atalım bir tane daha. Çocuğun yolunu keselim. Bana ulti atarsa güzel olur aslında. Niye diyeceksiniz? Psikopat mısın diyeceksiniz. Yo, Zhonya'm var atacağım. Uğraşmayacağız hiç. Takım arkadaşlarımı düşünüyorum yani. Rahatta kalın. İttirelim bir tur daha. Bir base atalım isterseniz de Baron'da hiç görüş yok şu an. Deneyelim isterseniz babacığım. Okey. Hiçbir şey kaybettirmez size bunu yapmak. Mesela ben ulti attım. Kaç saniye bekleme süresi tam olarak? 48. E gitsin baba 48 saniye ne olacak? Ultiniz zaten o kadar da önemli değil gibi. Şöyle düşünün. Asıl damage'i zaten biz arkadan vuracaksanız ultiyle sağlarsınız ama normalde hani vuruyorsunuz. Bak tık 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 vuruyorsunuz. Alsan onu valla üzülürdüm lan TF. Kötü kötü de oynamıyorsun, üzülürdüm harbi. Ama bir şey olmazdı.
Alırız orayı ya. Dur. Babayı salın. Babacım ne haber? Bir tane daha okey. Barona girelim isterseniz. Ne dersiniz? Jungle'ımız var mı burada? Varmış. Jungle pis pis gel. Gel. Gel pis pis gel kardeşim gelsene. İstemiyor musun? Bir tane daha 30 saydı var ya, ölmüştü bu arada ya. Babanın ultiler bir tık problem. Bakın gelin ya kardeşim. Rengar. Gelmiyorlar kardeşim de mi? Gel. Gel gel. Savaş. Ne Jax'e vur kardeşim, bir tane daha öldü. Nice. O ölür mü? Ölmez. Ben şöyle bir zon atayım. Güzel. Şöyle atalım flash'ı. Güzel kaçtık. Fiora kardeşimiz split push'taymış. Bunu gördük ama yapacak bir şey yok. Birebir takas diyelim. Ama her şeyimi atmak zorunda kaldım. Bizim takımdaki çocuklar damage atamadım orada. Ben tam idrak edemedim. Yani orada Baron'a girseydik bence daha worth'tü ama dinlemiyor. Kill için bir şeyler yapıyor. Alma abi. Babacım item de bitti. Solari kardeşimiz de geldi. Bakalım harbi vuruyor muyuz, vurmuyor muyuz belli olacak ama hiçbir şeyim yok. Yani çok dikkatli oynamamız gerekiyor. Dikkat babacım, face check'e de gerek yok yani. Bir şekilde görüş sağlarız. Bayağı iyi attım bunu bu arada. <laughs> Ben bir red'i alayım isterseniz. Bekler misiniz? Kadim var zaten. Oyunu kaybetmemiz yok mu peki bir anda? Rakibe FF verin yazdım. Oyunu kaybettik. Nasıl başlık ama? 1400 okey. Dikkat dikkat dikkat. Ben siz tokatlıyorlar zaten ya, helal helal. Baba dedim ki chatten yormayın beni, gelmeyeyim. Tamam dediler. Tamam. Baba esasen lan. Neyse. Kankam öldün işte. Hatta uğraşmaya bile gerek yok. Midden yaralım. Midden yaralım kardeşim. Midden yaralım deyip bottan ittirmem peki. <laughs> O farklı bir olaydı. Bir gün anlatırım onu size. Bitti oyun ya herhalde. Kadime mi gidiyorsunuz? Okey. Alırsınız herhalde. Alır mısınız? Vicdan azabı çekmek istemiyorum. Ben buradan kule alayım.
Bir anda TP ile çaldırması yok mu takımın? Oğlum adamlar TP atıyor. <laughs> Koşun lan. Adamlar TP attı. Alo. Bozma. Ya baba Allah kahretmesin seni. Ben çıldıracağım şimdi ya. Ne yapıyorsun kankam? Bak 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 bak.
Killing spree.
<laughs> Nereye bakıyorsun şimdi kardeşim? Pazara doğru bir gittim geldim ya. Geldim geldim. Elektrik gitmişti geldim.
Killing spree.
Ezreal kardeşim hadi. Bekleme yapma öldü bu arada. Yakmaya öldü. İlla gel double at bana diyor ya. Ya oğlum şu çocuğu kesin valla çıldıracağım şimdi ya. Bana salın ya harbi. Kule ölme. <laughs> Kule ölme. Hayvan herif ya. Neyse. Enti enti. Keloğlan müziği koyalım buraya kardeşim. Editöre söyleyelim hemen. Güzel olur. Bana ölsen ne olacak? Kill alsam senden ne olacak? Allah'ım ya Rabbim. Neyse. Arkadaşlar oyun bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bir like atıp bir abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Bir de yorumlar kısmına yorumlarınızı, düşüncelerinizi belirtirseniz gerçekten çok iyi olur. Şöyle bir vermiş olduğumuz hasarı falan merak ettim açıkçası. Bir bakalım. Tekrardan Diamond 1'e geldim. Oo, helal Shima kardeşim, oynuyorsun bu oyunu. Gayet güzel vurmuşuz. Baksanıza. Bayağı iyi vurmuşuz. Oyun dediğim gibi bu şekildeydi. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.